Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karniyarik yapıyoruz ama bu benden olsun. Bakın karniyarik günlük vlogumuz. Bu bugünkü benden. Karnıyarığımız. Ben kızarttım patlıcanları. <laughs> Güzel bir şekilde içine kıymaları dolduruyorum. Alim nasıl, güzel mi?
Güzel.
Alim çekiyor. Kameraman bugün Alim. Alim konuş bakayım ya. Yiyeceğim ya.
Evet, akşama yiyeceğiz.
Akşama koymazsan bunu. <laughs>
Oldu mu?
Şimdi bunun sosu kayna ya. Sosun üzerine kenarını döktükten sonra fırına süreceğim. Tamam işte. İşte o.
Fırında kaç dakika pişecek?
Fırında zaten pişmiş olduğu için bizim fırın o kadar büyük değil. Diğer fırınları bilmiyorum ben. Ayarını mayarını bilmiyorum onu. Yani bizim fırında yarım saatte almadan bir şey yani. Bakın böyle. Şöyle. Şimdi koyalım da taşmasın. Güzel bir şekilde içinde doldurun, bol olsun içini harcı da en azından <laughs> şey olur. Güzel olur. Bol bol yürüz. Öyle değil mi? Evet. Bol bol yürüz bunları. <laughs> Bakalım şöyle kızarttım ben bunu. Kızarttım bunu. İçine de böyle patlıcanları, kıymalarını koydum. <laughs> Güzel bir şekilde oluyor yani. Dileyen herkes. Basit yani bunu yapması. Ben de nereden biliyorum? Ben de askerde aşçıydım. Zaten ondan öncesi de yapabiliyordum zaten. Ama bunlardan daha güzel oluyor yani. Daha da pekiştirdim. Bunun içine soğan, kıyma, biber, sarımsak attım. Güzel bir şekilde kavurdum. Önce soğanı az bir kavurdum ben bunu. Sonra da içine salça da attım. Kavurdum. Tekrardan bunun içine sos yapacağım ben. İçi de olsun fazla tereli olsun, şey olsun, içi dolu olsun. Harcı güzel olsun, içinde bol bol yiyelim. <laughs> Evet, Alim seviyor değil mi? Alim seviyor musun?
Evet.
Alim seviyormuş. Alim seviyor. Annem sorarsa annem yapıyor dedim. Bir şeyler yapıyor. Bir saniye. Ben sosu da getireceğim şimdi. Sos da kaynıyor burada.
Şimdi önce domateslerini koyalım. Biber de koyalım. Şöyle domateslerini koyalım mı? Kalın koydum ben yaptım. Bunu özellikle kalın yaptım. Domatesler hemen eridiği için domatesleri biraz kalın yaptım. Siz de böyle deneyin. İnce domatesler şey olmuyor. Hemen eziliyorlar. Ben bunu biraz iri yaptım. İri olsun şöyle. Yemeli olsun. Şunları da koyalım. Bakınız. Ben domates seviyorum üzerinde. Biber de koyalım mı? Biber de koyalım şöyle. Biberini de koyduk. Koyuyoruz. Şöyle üzerinde olsun. Şöyle. Biberli biberli. Hı. Evet. Biberlerini koyduk. Şimdi sosunu koyacağız. Şöyle sosunu koyacağız. Kenardan koyan ben sosunu. Pişsin yani. İçine dökmeyelim yani. İçine dökersek davul içindekiler. Bunu böyle dökersek daha her yere eşit bir şekilde olur. Evet. Bu suyunu çeker bir şekilde. Şimdi bunu fırına koyacağız. Fırında da bir artık ne kadar bir şey? 20 dakika mı pişer? <laughs> 15 dakika mı pişer? Pişince anlarız zaten biz bunu. Fırından çıkınca güzel bir şekilde servis yaparız. Şimdi arkadaşlar, karnıyarım pişti. Güzel bir şekilde çok lezzetli oldu. Lezzetli olduğunu inanıyorum yani. Herkes aynı şekilde yapar ama aynı kapıyı çıkar yapıldıkları karnıyarık, musakka aynı. Akraba zaten karnıyarık, musakka. Bu şekilde yaptım. Sizler de yapıp deneyebilirsiniz. Kızarttım. İçinde harcını yaptım. İçine doldurdum. Kayık şeklinde açtım içini kızarttığım yerden. Üzerine harcını doldurdum. Tekrar sosunu kaynattım. Kavurdum salçayı. Üzerine kenarlarına döktüm. Göreceksiniz zaten videoda. Ve servise hazır. Yanında pilav eşliğinde yiyebileceğiniz güzel bir patlıcan karnıyarık oldu. Afiyet olsun herkese. Ben kendim profesyonelce değil ama yapmaya çalıştım. <laughs> Hakan'ın elinden karnıyarık. Hakan Celebi YouTube kanalında bizleri takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.